yirmi üç yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi beş burç yorumları. Sevgili Koç burçları, yirmi üç yirmi dokuz Haziran haftasında kendinizi gerçekleştirmek ve hedeflerinize odaklanmak isteyebilirsiniz. İş hayatında başarılı olmak için çalışmalarınıza odaklanmalı ve detaylara önem vermelisiniz. Analitik düşünce yapınız sayesinde sorunları çözmekte başarılı olacaksınız. Sağlığınıza da özen göstermeniz önemlidir. Düzenli bir beslenme ve egzersiz programıyla kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. İlişkilerde ise sevgi, sadakat ve güven önemlidir. Karşılıklı iletişim ve anlayışla ilişkilerinizi güçlendirebilirsiniz. Maddi konularda da disiplinli olmanız gerekebilir. Harcamalarınızı kontrol altında tutarak finansal dengeyi sağlayabilirsiniz. Sevgili Boğa burçları, yirmi üç yirmi dokuz Haziran haftasında enerjiniz yüksek olacak ve hedeflerinize odaklanma konusunda istekli olacaksınız. İş hayatında yeni projelere adım atabilir ve liderlik yeteneklerinizi gösterebilirsiniz. Finansal konularda ise dikkatli olmanız gereken bir dönemdesiniz. İlişkisi olanlar için sevgilinizle daha derin bir bağ kurma şansı yakalayacaksınız. Birlikte keyifli vakitler geçirerek ilişkinizi güçlendirebilirsiniz. İlişkisi olmayanlar için sosyal çevrenizde yeni kişilerle tanışma fırsatı bulabilirsiniz. Flört etmek ve romantik ilişkiler kurmak için açık olun. Sevgili İkizler Burçları, yirmi üç yirmi dokuz Haziran haftasında pek çok sosyal ortam ve iş yeri organizasyonlarının içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Parasal kaynaklarınızın gideri artarken, elinize geçen parayı tutmazsanız önümüzdeki haftadan itibaren başlayacak süreçte zorluk yaşamanız muhtemel. Mevcut beraberliğinizde adeta eski romantizmi yakalayacaksınız. Uzunca süredir yalnızsanız da aşk size bu aralar merhaba diyebilir. Temeli çürük olan ilişkiler gündemdeyse karşınızdaki kişinin gerçek yüzünü göreceksiniz. Hiç üzülmeyin, yeni bir merhabayla hayata devam edeceksiniz. Sevgili Yengeç Burçları, yirmi üç yirmi dokuz Haziran haftasında enerjiniz yüksek olacak ve hedeflerinize odaklanma konusunda istekli olacaksınız. İş ve kariyer alanında önemli fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Yeni projelere başlama veya mevcut projeleri ilerletme şansınız var. Ancak, hırslı ve aceleci olmaktan kaçınmalı, adımlarınızı planlı ve dikkatli bir şekilde atmalısınız. İlişkilerinizde anlayışlı ve sabırlı olmanız gereken bir dönemdesiniz. Karşınızdaki insanların duygusal ihtiyaçlarına özen göstererek iletişim kurmalı ve anlaşmazlıklardan uzak durmalısınız.
Sevgili Aslan Burçları, yirmi üç yirmi dokuz Haziran haftasında detaylara odaklanmanız ve pratik becerilerinizi kullanmanız gereken bir döneme giriyorsunuz. İş hayatında titizlikle çalışarak projelerde başarı sağlayabilirsiniz. Organizasyon ve planlama yeteneklerinizi sergileyin. Aşk hayatınızda da güvene ve sadakate önem verin. Sevgilinizle dürüst iletişim kurarak sağlıklı bir ilişki sürdürün. Detaylara önem vererek sevginizi gösterin ve duygusal ihtiyaçları karşılıklı olarak anlayın. Sevgili Başak Burçları, yirmi üç yirmi dokuz Haziran haftasında duygusal hassasiyetiniz yüksek olacak ve iç dünyanıza odaklanacaksınız. İş hayatında duygusal zeka ve empati becerilerinizi kullanarak iş ilişkilerinizi güçlendirebilirsiniz. İşbirliği ve uyum önemli olacak. Finansal konularda dikkatli ve sabırlı olmalısınız. Büyük harcamalar yapmadan önce iyi düşünmeli ve geleceğe yönelik planlar yapmalısınız. Kendinize zaman ayırarak ruhsal olarak denge sağlamak ve huzur bulmak önemli olacak. İlişkinizde duygusal destek ve güven ön planda olacak. Sevgilinizle paylaşımlarınızı artırarak ilişkinizi daha da derinleştirebilirsiniz. Sevgili Terazi burçları, yirmi üç yirmi dokuz Haziran haftasında derinliklere inmeniz ve içsel dönüşüme odaklanmanız gereken bir döneme giriyorsunuz. İş hayatında araştırmalar yaparak projelerde fark yaratabilirsiniz. İçgüdülerinize güvenerek doğru kararlar alın. Özgüveninizi yükseltin ve kendi gücünüzün farkına varın. Aşk hayatınızda tutku ve derin bağlantılar önemlidir. Sevgilinizle duygusal olarak birbirinizi besleyin ve destekleyin. İçsel yolculuklara birlikte çıkarak ilişkinizi daha da güçlendirebilirsiniz. Sevgili Akrep Burçları, yirmi üç yirmi dokuz Haziran haftasında detaylara odaklanmanız gereken bir dönem olabilir. İşlerinizi organize etmeli, planlı bir şekilde ilerlemeli ve hedeflerinize odaklanmalısınız. İlişkilerde ise dürüstlük ve samimiyet önemlidir. Sevdiklerinizle iletişimi güçlendirebilir ve anlayışlı bir tutum sergileyebilirsiniz. Maddi konularda ise dikkatli olmanız gerekebilir. Harcamalarınızı kontrol altında tutmalı ve gereksiz masraflardan kaçınmalısınız. Gelirinizi artırmak için yeni fırsatları değerlendirebilir ve tasarruf etmeyi hedefleyebilirsiniz. Finansal açıdan disiplin ve denge önemlidir.
Sevgili Yay burçları, yirmi üç yirmi dokuz Haziran haftasında güçlü bir sezgiye sahip olacak ve içgüdülerinizi doğru yönlendireceksiniz. İş hayatında stratejik kararlar alabilir ve projeleri başarıyla tamamlayabilirsiniz. Kendinizi yenileyerek ve dönüştürerek daha ileri seviyelere taşıyabilirsiniz. Finansal konularda riskleri iyi değerlendirmeli ve yatırımlarınızı dikkatlice planlamalısınız. Beklenmedik fırsatlar karşısında hazırlıklı olmalı ve doğru hamleleri yapmalısınız. Kendinizi geliştirmek ve kişisel potansiyelinizi ortaya çıkarmak için fırsatları kullanmalısınız. İlişkinizde derin bağlar ve tutku ön planda olacak. Sevgilinizle birlikte duygusal paylaşımlar yaparak ilişkinizi daha da güçlendirebilirsiniz. Sevgili Oğlak burçları, yirmi üç yirmi dokuz Haziran haftasında duygusal ve yaratıcı bir enerjiyle hareket edeceksiniz. İş hayatında hayal gücünüzü kullanabilir ve yaratıcı projelere odaklanabilirsiniz. İçsel rehberliğinize güvenerek doğru kararlar alabilir ve başarıya ulaşabilirsiniz. Finansal konularda sezgilerinizi kullanmalı ve doğru yatırımlar yapmalısınız. İhtiyaçlarınızı ve isteklerinizi dengelemeli ve gereksiz harcamalardan kaçınmalısınız. Kişisel büyümenize odaklanmalı ve duygusal dengeyi korumalısınız. İlişkinizde hassasiyet ve anlayış ön planda olacak. Sevgilinizle duygusal paylaşımlar yaparak ilişkinizi daha da derinleştirebilirsiniz. Sevgili Kova burçları, yirmi üç yirmi dokuz Haziran haftasında içsel dönüşüm ve derinlik arayışı içinde olmanız gereken bir döneme giriyorsunuz. İş hayatında araştırmalar yaparak fark yaratabilirsiniz. İçgüdülerinize güvenin ve sezgilerinizi takip edin. Yaratıcılığınızı ortaya çıkarın ve farklı perspektifler sunun. Aşk hayatınızda da tutkulu ve derin bağlantılara odaklanın. Sevgilinizle duygusal olarak birbirinizi tamamlayın ve içsel yolculuklara birlikte çıkarak ilişkinizi daha da güçlendirin. Sevgili Balık burçları, yirmi üç yirmi dokuz Haziran haftasında içsel yolculuğunuza odaklanmanız ve ruhsal olarak beslenmeniz gereken bir döneme giriyorsunuz. İş hayatında yaratıcılığınızı kullanarak yeni fikirler üretebilir ve ilham verici projeler gerçekleştirebilirsiniz. Duygusal zekanızı kullanarak iş ilişkilerinizi güçlendirebilirsiniz. Aşk hayatınızda içsel duygularınıza odaklanmalı ve sevgilinizle derin bağlar kurmalısınız. İçsel dengeyi sağlamak için meditasyon ve ruhsal pratiklere zaman ayırmalı, duygusal ihtiyaçlarınızı karşılamak için kendinize şefkat göstermelisiniz. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.